About me now.
Millet, ben Yavuz Selim ve bugün Survival Games'in yepyeni bir bölümünde daha karşınızdayım arkadaşlar ve bu videoda Discord grubumuzdan bahsedeceğim. Bu arada şu anki kullandığım texture pack'i açıklama kısmından indirebilirsiniz eğer beğenirseniz tabii ki. Öncelikle şöyle bir ortadan bir şey almaya çalışalım bakalım, alabilirsek güzel olur. Ok aldık, olsun bakalım, neyse. Şimdi şöyle bir gidelim biz. Oyun biraz daha ilerlesin yani. Ya biraz dedim, biraz ilerlesin işte. Ondan sonra bahsederim konumdan. Burada da koskoca yol varken şöyle oradan değişik değişik geçmeye çalışıyorlar. O da garip yani, bana garip geliyor. Neyse. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Aslında ama olabilir yani, rotalar o taraftadır. Neyse, bu çok da önemli değil şu anda. Şunları bir yukarı atalım. Şuradan chest toplamaya devam edelim ki gelişebilelim yani. Ondan sonra da adamların üstüne rushlarım sanırsam yani. Şöyle bakalım, adam şuradaki adamı bir keselim ya. Fazla dolanıyor ortalıkta. Aynen, şunu gidip keselim, hem de dağın üstüne çıkarız belki. Dağda bir şeyler bulabiliriz sanırsam. Ayakkabısı varmış. Bak bizim yok işte, bu güzel olabilir. Şunu bir gidip keselim. Ondan sonra ayakkabımız olur. Sıkıntı yok. Şimdi Discord'dan bahsedeyim kısaca. İlk öncelikle diyecektim ki şu arkadaşı bir keseyim ben diyeceğim de o da yukarıda ya. Yukarıda bir tane de adam olsa, iki tane var şimdi, sıkıntı da orada. Birini kessek diğeri gelip bizi kesecek. O da garip. Neyse gidelim bakalım. Şimdi arkadaşlar bu da niye shift'le gidiyorsa artık, bug mu oldu, bir şey mi oldu? Hiçbir fikrim yok. Ok atıyor. O da bize ok atıyor. Ana niye bu bu kadar çabuk öldü? Bunun böyle olmaması lazımdı. Neyse şuraya bir göz atalım. Aynen, adam gelmiyor. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir envanter düzeni yapmak istiyorum. Hızlı bir şekilde. Azıcık geride çekirelim. Çünkü olmaz. Üstümüze geliyor. Olmuyor. Şimdi şunu atalım şöyle. Şöyle yaptık mı? Güzel. Yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Ben de Discord'dan şimdi bahsetmeye başlayabilirim sanırsam. Grubumuzdan da hemen sonra başlayacağım. Yani Discord'u bilmeyenler için Discord'u kısaca bir anlatacağım. Yani o şekilde. Buraya da bir tane adam gelmiş. Burada şey kılıcı mılıcı var. Adı da şurada gözüküyor zaten. Hemen şöyle gidip arkalarsak veyahut da gidip kesersek çok iyi olur. O nerede? İleride, aynen şurada. Şöyle. Tamam, bunu da güzel bir şekilde kestik arkadaşlar. Şimdi yine bunun itemlarını bir boşaltalım. Ondan sonra da işimize bakarız artık. Şöyle şunu da bir atalım. Güzel. Bir tane de çakmak yapsak güzel olabilir. Şimdi arkadaşlar ne diyordum ben?
Discord'dan bahsediyordum en son, yani bahsedecektim. Şimdi arkadaşlar Discord nedir? Discord bir tane yine Skype tarzında bir konuşma programı yani. Kılıcımı attım lan. Şey yani bildiğiniz sohbet etme konuşma programı yine aynı şekilde Skype gibi. Fakat Discord'un özelliğini, yani niye Discord grubu da Skype şey grubu değil, bundan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar Discord hem böyle oda şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel hoş bir tasarımı falan var. Oda şeklinde ayarlayıp değiştirebiliyorsunuz. Hem de nasıl diyeyim, şöyle diyeyim, %80 falan %90 hatta arka planı engelliyor Discord. Bunu da arıyordum ben. Buradan çıktı be. Neyse, çakmağı falan var. Çakmakla bir şeyler yapacak herhalde. Eğim yok, yok oldu ben. Örümcek abi bize söker mi? Sökmez. Yakacak beni o. Onu planlıyor sanırım. Çok olta alıyorum be kardeş. Sıkıştı, ne yapacaksın? Ha, ölürsün öyle. Neyse, arkana bakmadan yürüme bir daha da. Şimdi arkadaşlar ne diyordum? Discord'da böyle %80 %90 bir arka planı engelliyor yani. Bu yönden Discord baya güzel bir program yani. Sırf bu yönden bile indirilip konuşulur çünkü bazı arkadaşlarımızın mikrofonları çok sıkıntı oluyor. Nasıl oluyor? Çok cızırtı geliyor. Çok cızırtı olduğu için de saatlerce böyle başınızı ağrıtıyor filan. Bu yüzden Discord işte bunu engelliyor. Nasıl diyeyim? Cızırtıyı yok ediyor. Yok ettiği için de başınız ağrımıyor mesela aslında. Sırf bu yüzden bile indirilip şey yapılacak bir program, kullanılacak bir program. O yüzden işte orada bir grup oluşturacağım böyle lobi gibi yine. Orada işte yetkiler filan veriliyor vesaire. Yine fazla böyle uzun kalanlar veyahut da işte güvenilir kişilere falan da yetki vereceğim grupta filan. Baya güzel bir kalabalık bir grup oluşturabiliriz Discord'da. Yani en azından ben açacağım. Açıklamada linkini bulabilirsiniz grubun. Discord'u indirmeniz yeterli. İndirdikten sonra arkadaşlar o linke tıklayarak direkt katılabiliyorsunuz. Yani ilk önce internette bir yer açılıyor. Ondan sonra da uygulamaya geliyor yani katıl diyorsunuz oradan. Ondan sonra da katılıyor yani. Bu arada yine mi gitti oyun diyecektim ki son anda geldi yani. Biliyorsunuz Badlion'da ara sıra lag oluyor yani. Kapanıyor oyun filan, bir şeyler oluyor. Çok kötü oyundan atıyor. Çok kötü bir şey. Neyse. Biz şöyle ilerleyelim. Dediğim gibi gruptan da bahsettim sayılır aslında. Başka aynen bir özelliği, birkaç özelliği daha var arkadaşlar. Bunlar çok güzel bir şey. Mesela Skype'te çağrıdan ses gelmemesini istiyorsanız Skype'ın sesini kapatıyorsunuz filan ayarlardan. Mikrofonunuzu filan kapatıyorsunuz. Gerçi onu Skype'ten de yapıyorsunuz da filan. Neyse, Discord'da şöyle bir şey. Çağrıyı sustur diye bir şey var mesela. Tıklıyorsunuz. Hem size ses gelmesini hem de sizin sesinizin gitmesini engelliyor karşıya. Güzel bir özellik o da mesela. O da güzel bir özelliği Discord'un. Yani indirilip kullanılacak bir program. Tam böyle kullanılabilir bir program. Yani çok güzel bir program. Bu arada niye FPS'im böyle bir an Yok oldu geldi. Onun da hiç fikrim yok. 5 tane de şeyimiz var. Bir aslında crafting bulsak, bir kılıç yapsak en azından iyi olabilir. Ortaya gideceğim. 5 kişi kalmış. Bir kişi daha öldürelim yani veyahut da ölsün. Ondan sonra şey deathmatch başlasın yani bir zahmet artık. Bayağı da uzun sürdü. Kısa video olsun. Sonra bana şey oluyor. Render süresi falan. Gerçi çok uzun sürdüğü de söylenemez ama upload'u sürüyor en azından. Kotayı doldurduğum için ay başından bayağı bir kötü oluyor tabii ki. Şimdi şurada crafting yok mu ya? Ha, varmış. Ceset yatmış üstüne, göremedim. Güzel, tamam. Iron kılıcımız var. Bu arada dediğim gibi texture pack'i de beğendiyseniz açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Dediğim gibi Discord grubunda aşağıya linkini koyacağım. Skype'ten de ekleyebilirsiniz. Skype'te de aktif oluyorum. Fakat ne bileyim yani Discord'da hani direkt odaya katılıp konuşmanız daha kolay oluyor. Ben odada kalırım filan. Öyle odada dururum. Siz de gelip katılıp konuşursunuz. Bir daha Skype'teki gibi aramaya falan gerek kalmıyor arkadaşlar. Şurada iki tane arkadaş güzelce kapışırken ben de arkaladım, böyle güzel bir şey oldu. Şunu da keselim. Güzel, direkt kazandık. Bela bir buçuk kalp uğraştık yani o derece. Neyse, bir dakikada da görüşmek üzere arkadaşlar. Like, yorum atıp abone olup arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi görüşmek üzere.